Bakalım seni buna değinelim. Gel bakalım.
Bekle. Bir dakika yasa... Ne, ne, ne söylüyorsun?
Hayır.
Yırtar mısın ha?
Tamam tamam.
Bu sayılmıyor arkadaşım. O yüzden yine. Neyse. Neyse.
Sayı. Şansa tüm kartları
Evet.
Okey okey okey. Sorun değil.
Güzel. Bir kart. Kart.
Oha.
Sarı.
Altı.
Aa,
Ah altı. İki.
Çok şanslısın ama daha ben bitti demeden bitmez.
Dört.
Söyleyeyim.
Altı. Hadi.
Arda abi geçmiş olsun.
Hadi hadi.
Peki. Yeşil mi?
Hmm,
Bunu en son kullanalım.
Bu
9 tamam. Neyse blokladım. Bir daha blokladım.
blok.
Benim benim benim. Teşekkür.
Hadi gel.
Renk değiştiriyor.
Şey sarı sarı.
Top gitti. Neyse.
Ya gitsin sarı.
Abim zaten şimdi onu gördüğü an oynar. Oynar. Gördü bile.
Ben de.
Evet, pardon.
Yedi.
Ben de ben de rengim kırmızı onu.
Ona tamam. Ben atıyorum.
Oyun bitti.
Öyle bir şey yok bu sayılmıyor.
Var el değiştirme kart.
Sayılmıyor dedik. Bak bende de vardı ben koydum buraya.
Evet sayılmıyor dedi. Say sayılmıyor.
Ben de, ben vardı ben de koydum onu, onu dedim.
Oyun bitti.
Ha, normal oyunda vardı o yüzden.
Hadi. Normal ama bak ben de koydum. Bana da çıkmıştı.
Evet.
Tam ne atacağım?
Kırmızı.
Kart mı aldım? Ha bunu sen atmadın mı?
Hayır.
Ha.
O senin hadi.
Kırmızı.
Oyun bitti ki. Niye uğraşıyorsun?
Neyse.
Hadi.
Sen mi kazandın?
Hayat gel buraya.
Normal oyunda el değiştirme vardı ama diye
Yok ya sayılmıyor ya o.
Geldim. Sayılmıyor. Bak bu zaten buradaydı.
Ben mi yanlış biliyorum hayat?
Bu zaten buradaydı.
Ama ben de sayılmıyor. Ben onunla oynayamam.
O zaman bunları en az
Ha o yüzden <coughs> normalde var çünkü.
Ya normalde olsun yani.
mantıklı.
Hayır hayır. Al onları.
Neyse olsun.
Onlar mıydı ben?
Yapacak bir şey yok.
Bu
Hayır yani. Neyse.
Ali abi.
Aklıyla kazandım yani. Bak bende de vardı ben de
Tamam helal olsun kazandın.
Eksik olma.
Aşkta kazanırız biz de kumarda kaybettik.
Iy, ıy, ıy, ergen laflar mı? Iy, Aşk diye bir şey yok bu arada. Yalan.
Var.
Yalan.
Sevmek günah. Yani sevmek.
Yalan. Aynen, aynen. Be- benim mantık.
Niye günah olsun? <laughs>
Ne alaka sevmek günah mı lan?
Sevmek.
Aynen.
Ya Birini seven. büyümen gerekiyor.
15 yaşından sonra.
Yo 18.
Yo 15'inden sonra bence.
Hadi 15'te evlen de.
Değil mi Sanem?
Pardon da bu zamana
15'inden sonra.
18.
kadar 20 tane sevgilim olmuş.
Emin misin? Sevgilim bulmak o kadar kolay değil.
Oo Arda abi.
<laughs>
Bazen yerlerini karıştırıyor.
Bir isteyen var mı Lara?
Hayır.
Ela. Bir isteyen var mı son kez?
Oynuyorum. Gidiyorum.
Biliyorum son bir isteyen var mı? Basma. Buraya.
Lara gidiyoruz.
Bakayım şuradan düşeceksin. Son bir isteyen var mı? Eminsin.
Lütfen. Lütfen. Hiç çıkarma. Lütfen. Ben, ben sana kalsın.
Aferin abi paylaşmayı biliyorsun. Gerçekten mutlusun değil mi? Yapmam istediğim şey var mı? Vallahi vicdanım rahat etmiyor.
Annesi paylaşmıyor. Aa çocuğun şeylerini almış. Olsun o da yapsın bir sürü var baksana.
En kötü bende tebeşir var ben veririm veririm. Bir tane alsın bir tane. Bir tane alsın bende var ben veririm.
Rıfat bunu da al. Rıfat bunu da al.
Bir tane.
Ben, ben bir tane.
Tam geri kalanı kaldır istemiyorum. Ne kadar aldın tebeşir? Bakayım ne yazıyor.
Ama bak ev usulü.
Tanesi bir buçuk mu? Aa, ben kutusunu üç buçuğa alıyorum.